Herkese merhaba.
Merhabalar.
Ee, geçen videoda bahsettiğimiz birkaç konu vardı. Onunla ilgili çok fazla mesaj aldık. Çok fazla merak edilmiş. Ne oldu, geldiğinden beri neler gelişti diye. Biz bir olumsuzluk yaşadığımızı söylemiştik. Onunla ilgili çok fazla merak edilen sorular vardı. Onları cevaplayalım istedik. Başımızdan gelen geçeni anlatalım istedik. Bir de birazcık uyarı niteliğinde olsun. Hani yaşadığımız tecrübelerle alakalı başka başka kişiler de bir şeyler yaşamasın diye bu videoyu çekelim istedik. Bir de bir önceki videoda yanlış anlaşılan bir şey var. Aslında başka bir niyetle söylediğim şey başka bir niyetle anlaşılmış. Onu açıklamak istedim. Önce onu açıklayarak başlayayım hatta. Bir önceki videoda demiştim ki tek kişiyseniz eğer buraya gelmeyin gibi bir şey söylemiştim. Ee, ama aslında söylemek istediğim şey şuydu. Eğer nitelikli bir eleman değilseniz e, tek kişi buraya gelmek, evet biraz aydınlık versin diye flash açmıştık Bilal'in telefonundan ama şu an düştüm. Neyse.
Tripod çok kötü.
Ee, demiş, yani demek istediğim şey şuydu. Eğer nitelikli bir eleman değilseniz, düşük maaşla buraya gelecekseniz, yani şöyle söylemek istiyorum, bin sekiz yüz euronun altında e, bir kişi olarak gelecekseniz buraya, yani ya da bin beş yüzün altında geçinirsiniz evet, ama e, bir kere bekarlardan çok fazla vergi kesiliyor burada. Steuerklasse diye bir sınıf var, vergi sınıfı beş hatta altı olması lazım. altı sınıf. E, evlilerden e, daha az kesiliyor. İşte çocuğun varsa daha az kesiliyor. Biri çalışıyor, diğeri çalışmıyorsa eşlerden daha daha az kesiliyor falan. Vergi sınıfları var. E, yani Türkiye'deki gibi herkesten eşit vergi kesilmiyor burada. Bekarlardan daha fazla vergi kesiliyor. E, o yüzden hani bin beş yüzün altında maaş alacaksanız buraya gelmeyin bence. Neden? Çünkü zaten kiralar burada e, genelde şöyle tabii e, böyle şehrin şehir merkezinin dış kısımlarında, hani daha biraz daha ıssız olan kısımlarda eğer bir yer bulacaksanız, daire bulacaksanız kirası beş yüz eurodan altı yüz eurodan başlıyor genelde. Ha, tabii beş yüz euroya da dört yüz euroya da bulabilirsiniz ama bayağı bir şehrin dışında bulursunuz muhtemelen. <coughs> Ama böyle olunca şöyle oluyor. Ulaşım sıkıntısı çok fazla oluyor böyle durumda.
Evet.
Ee, ki biz mesela şehir merkezine çok çok yakın bir yerdeyiz. Yani bizim olduğumuz yer merkezi bir yer aslında ama yine de iki tane otobüs geçiyor mesela bu bizim bulunduğumuz yerden. Ee, bize yakın bir yerde, yürüme mesafesinde, yani üç üç dört tane daha mesela farklı otobüs geçiyor merkeze, meydana giden yerlerde. Ee, ama hani böyle bir sıkıntı var, hani burada ulaşım sıkıntısı var hani uzak yerlerde falan.
Yani bir şekilde yine gidersiniz ama işte ne bileyim e, otobüsler ertelenebiliyor, iptal olabiliyor. İşte ne bileyim trenlerle ilgili sıkıntılar falan filan da çok oluyormuş. Henüz trene binmedik ama otobüsten en azından biliyorum yani iş çıkış saatinde e, işten çıktım ve e, yarım saat, bir saat e, otobüs iptal oldu. İki tane otobüs iptal oldu. Ben de farklı şekilde gelmeye çalıştım falan, neyse. E, yani demek istediğim şey şu: bin beş yüz euronun altında bir maaş alacaksanız geçinmeniz burada biraz zor olabilir. Hiç boşuna, eğer Türkiye'deki düzeniniz iyiyse, yani çok kötü şartlarda değilseniz, e, bence hiç düzeninizi bozup gelmeyin. Çünkü burası da e, gerçekten e, kolay değil. Özellikle ilk aşamalarda. Şu an bizim kaçıncı günümüz? Hastanede üçüncü günümüz bitti. Burada da kaçıncı günümüz bitti?
Bir, bir yani Perşembeyi sayarsak bir hafta.
Altı, bir hafta. Perşembeyi sayarsak bir hafta. Perşembe günü gelmiştik. Yani bir hafta oldu. Bir haftada tabii ki de bizde çok büyük gelişmeler oldu. Bir kere alışmaya başladık. Biraz kaybola kaybola <laughs> otobüsleri falan, yani yol güzergahlarını falan öğrendik. Hani hangi taraftan gideceğimizi. Çok ters yöne falan bindik. Ondan sonra yani çok güzel uygulamalar var telefonlarda.
Güzel uygulamalar var aslında telefonda. Bizim mesela hastane indirimleri demiyorum da şey diyorum.
Çok güzel indirimler oluyor burada marketlerde. yüzde ellinin üzerinde.
Mesela bizim hastanenin e, gerçekten bizle ilgilenen insanları da hani e, şöyle söyleyeyim. Hani kar, hani havalimanından karşıladılar mesela ve
Ha, evet, onu anlatalım önce. Nasıl karşılandı, ne yaptığını anlatalım.
onu anlatırız istersen bir videoda detaylı bir şekilde ama sadece şunu söyleyeceğim. Bize indirdikleri mesela direkt uygulamalarla e, oryantasyon sürecimizi hızlandırdılar. İşte ne bileyim otobüs uygulamasından tut işte e, işte banka uygulaması ya da işte e, onun dışında navigasyon tarzı bir hani iki üç tane daha uygulama indirdiler bize.
Ha, evet.
E, gerçekten de çok işe yarıyor yani o uygulamalar.
Oradan her şeyi şey yapabiliyoruz. Mesela gitmek istediğin yeri yazıyorsun. Olduğun yeri işte ya Maps'ten şey yapıyor ya da sen yazıyorsun. Hani nasıl gideceğini falan her şeyi gösteriyor yani. Gayet güzel uygulamalar var burada. Hani aynı şekilde Hauptbahnhof trenler için falan da var bunlar. Baya güzel uygulamalar var yani.
Evet.
Bu arada cidden de çok indirimler oluyor. Yani MediaMarkt'ta olsun, e, Rewe'de olsun, e, Aldi'de, Satürn'de, e, Rossmann'da çok çok güzel şeyler var ve hani yüzde yetmiş falan indirime giriyor yani.
Ha, evet. Satürn'de.
Ben hiç bu kadar indirime yani hiçbir yerde görmedim yani bu kadar indirim bir şey.
İndirimleri gerçekten çok e, ciddi indirimdir yani bayağı fazla e, fark ettiriyor.
Hatta bugün Airfry gördük e, MediaMarkt'ta. Airfry kaç euroya düşmüştü bilen? E, altmış euro, altmış euro Airfry.
Hmm.
Philips'in Airfry. E, almak istedim ama şimdi şu anda şöyle bir şey oldu. Lojman değişikliği olacak bizde. Asıl videonun konusu bu. Bunu hemen anlatacağım.
E, ama işte lojman değişikliği olacağı için adresimizi de bilmediğimiz için e, o yüzden e, alamadım. Üzüldüm yani. Neyse sonra, daha sonraki indirimlerde artık. Neyse konuya gelelim. Asıl konu şu. Ee, şöyle biz e, buraya gelmeden, Türkiye'den Almanya'ya gelmeden önce e, işverenimiz işte hani bizim o hemşirelik departmanıyla ilgilenen, işte hani uluslararası Ausländerlarla ilgilenen e, beş kişi var.
Bizi işe alan
Evet, bizi işe alan kişi bize e, mail attı.
iş görüşmesi yaptı.
Yani zaten sık sık mailleşiyorduk. E, mail attı ve dedi ki e, hani sizin dedi e, lojmanınız dedi şu anda e, biraz sıkıntıda. E, sizi dedi geçici bir süreliğine dedi başka bir lojmanda ağırlayacağım. Onun sonrasında dedi o lojmanı alacağım. Ama yaklaşık e, birkaç hafta falan sürer dedi. Sonra ben de dedim ki tamam, sıkıntı değil bizim için. Ama benim için çok önemli bir şey var. Lütfen mutfağım yeni olsun, temiz olsun, e, banyom temiz olsun dedim. E, çünkü mutfak benim için gerçekten çok önemliydi. Çok fazla vakit geçirdiğim için mutfakta yemek yapmayı da çok sevdiğim için eğer e, pis bir mutfak olursa e, otomatik olarak benim hobim gerçekleşemeyeceği için biraz e, mutsuz olacaktım. E, bir de bir şey yapmak istemeyecektim yani canım sıkılacaktı. E, o da tamam dedim. Ama şöyle bir şey oldu. Biz e, Türkiye'den buraya gelmeden bir gün öncesinde akşamında bize yine aynı kişiden mesaj geldi, mail geldi. E, e, sizi dedi şu anda dedi maalesef e, lojmana dedi yeni mutfak yaptırıyordum dedi ama mutfak yanlış geldi. E, bundan dolayı sizi iki hafta süreliğine dedi ayrı ayrı ağırlamak zorundayım dedi. Nasıl yani dedim. E, Bilal ayrı erkeklerle kalacak, sen kadınlarla yani kızlarla ayrı başka lojmanda kalacaksın dedi. Deyince bizim tabii e, çok moralimiz bozuldu yani. Bir de gelmeden bir gün öncesinde böyle bir şey olunca
Perşembe geleceğiz. <clears throat> Çarşamba günü. Akşam gelen haberde yani bu.
çok çok canımız sıkıldı. Yani böyle e, bayağı üzüldük. Zaten ailelerimizden ayrılacağız diye hani böyle bir üzgünlüğümüz vardı. E, bir de üstüne bu olunca böyle hani gelme isteğimiz falan böyle bir şey oldu yani bastırıldı o duygumuz. Yani iki yıldır bekle demoralize olduk aynen yani demoralize olduk.
Demoralize olduk.
Ee, ama tabii biz ailelere bir şey söylemeyelim dedik. Çünkü üzülürler yani bu sefer hani yani Canları sıkılır. Tabii Bilal bayağı bir şey yaptı. E, kafaya taktı. Hani neden bu daha önceden söylenmedi, son dakika söyleniyor. Önceden söylenseydi hani, e, bileti erteleyebilirdik yani hani.
Ya olabilirdi. Ya iki hafta daha geç gelebilirdik.
Evet, iki hafta daha geç gelebilirdik yani bizim için sıkıntı değildi yani.
Bizim için çok problem olmazdı.
Biz sonuçta ailelerimiz de İstanbul'da yaşıyor, ikimizin de onlar da kalabilirdik, sıkıntı yok yani. Neyse bir şekilde konuştuk. Dedim ki bak Bilal, her şey bize ait olacakmış, her şey yepyeni olacakmış, sıkıntı yapmayalım. Konuştuk falan, neyse hallettik kendi aramızda, e, anlaştık. Tamam dedik ama lütfen iki haftadan fazla sürmesin dedik. E, tamam dedi. Geldik ertesi gün. E, havaalanında önce bizi tabii ki de karşıladılar. Karşıladılar dediğim işte o sürekli mesajlaştığımız, mailleştiğimiz, bizi işe alan, e, yine, e, şey hemşirelik departmanının, yani hemşirelik, sadece hemşirelik değil ya, yani e, personel departmanı, ha, aynen.
Depar- Personel alanı, hastanenin personel departmanı olabilir.
Aynen, e, o kişi bizi karşıladı, e, havaalanına geldi. Bizim zaten altı tane bavulumuz, sırt çantalarımız falan vardı. Bayağı ağırdı yani. yüz kiloya yakın kiloyla geldik biz buraya. Sırt çantada şey yapmadık, tartmadık yani yüz kiloyla geldik aynen.
Hatta yüz kiloyla geldik.
E, bayağı bir şeydi. Aldı bizi, çok güzel karşıladı, çok iyiydi. E, zaten büyük, büyük araçla falan gelmiş. E, sonra hemen e, şey yaptı. Alışverişe götürdü bizi. Tabii lojman ayrı.
İlk gittiğimiz Lidl mıydı?
Lidl'a git, Aldi'ye gitmiştik ya.
Aldi'ye gittik.
Aldi'ye gittik. İlk Aldi'ye gittik. Tabii orada elime neye atsam, Türkiye'de alışmışım her şeyin üç rakamlı, iki rakamlı olmasına. Burada elime atıyorum bir euro, iki euro, e, ne bileyim sıfır nokta bilmem ne sent falan. Ya bana o kadar her şey ucuz geliyor ki. Aa, bunu da alayım, şunu da alayım, bunu da alayım, şunu da alayım falan filan.
Bir ay sonra Büşra. on sene
Tabii önce biz e, alışverişten sonra Bilal'in evine gittik. Yani onun eşyalarını falan çıkarttık. Bu arada biz tabii e, ayrı ayrı kalacağımızı önceden bilmediğimiz için her şeyi e, beraber tek yere paketlemiştik.
teker tek gibi düşündük.
Yani hani böyle karışık paketlemiştik. Hani hiçbir şeyi düşünmedik yani.
Sonuçta aynı yerdeyiz. Benim valizim, senin valizin falan o odaklı çok olmadık.
Aynen.
Allah'tan ben en büyük valizimi sadece kendim doldurmuşum. O iyi oldu en azından. Çünkü ben en büyük valizi benim odamda bıraktım. Ee, mesela benim evde işte dört odalı, ortak mutfağı vesaire falan var.
Diğerlerinin hepsini bana getirdik. Benim odaya getirdik.
Ondan sonra şey, ee, Üç şey benden hariç iki kişi vardı. Bir kişi de e, şey bir oda boş. İki kişi vardı Mısırlı. E, onlar işte birisi e, şeye girecekti işte. Şu Abschlussprüfung'a falan o bitirme sınavına girmek üzere. Diğeri de yine e, şeyde bayağıdır orada.
Diğeri biri Bilal'le aynı yaşlardı. Senin bir, tak, bir tık küçük sanki değil mi?
Olabilir.
Ama böyle şey hmm, çok düzgün insanlar ya.
İyiler ya. Yani sıcakkanlılar.
Çok iyiler yani. Çok bize biraz şey benziyorlar böyle hani.
Benziyorlar benziyorlar. Ya bizim e, Orta Doğu.
Birisi zaten çok <laughs> bayağı komik yani.
<laughs> Hepimiz Orta Doğuluyuz.
Çok e, şey. O gün bir de gittiğimiz zaman şey yapmış.
Yok yok.
Kek mi ne bir şey yapmıştı.
Revani. Lan benim tatlım bir de ya.
Revani yapmış. Bir de ikram etti falan.
Güzeldi, ben beğendim. Gerçekten.
<laughs> Komik.
Ben de Arap'ım zaten.
Bir işte diğer abi de şey yani diğer kişi de abi bayağı yaşı büyüktü yani.
<laughs>
kırk kırk iki yaşındaymış.
Kırklarında falan. yirmi küsur yıllık hemşire.
Ay evet, bir de yirmi küsür yıllık hemşire o.
Güzel konuşuyor gerçekten.
Ee, ama on sekiz ay mı ne şeyi çıkmış işte.
Ve Anerkenung.
Çok üzüldü. Bizi zaten duyunca <laughs> bayağı bir üzüldüler.
Yani ama
üç ayı duyunca herkes şokta.
ya aslında e, o oryantasyon süreci için bence güzel bir vakit aslında. Çok şey değil.
Ama on sekiz ay, ay az bir süre değil.
Ama çok çok uzun, çok uzun.
Bilal kaç yıl adam orada çalışmış sonuçta.
yirmi küsur yıl.
Neyse. Sonra bana geldik. Bana geldikten sonra tabii kapıyı açar açmaz bir baharat kokusu.
Ama bizim binada, bu arada sana gelmeden, bizim binada şey yani işte şey Amerika gibi yani işte siyahiler, ondan sonra bir tarafta e, Türkler var, yine Türkleri de duydum bir şeyde falan, siyahiler vardı,
Hmm. Evet, bloklarımız da ayrı. Bari aynı blokta olsaydık falan dedik yani, sinirlendik.
altta işte Ruslar vardı, işte ondan sonra çeşit çeşit, yan tarafta Bosna Bosnalılar vardı falan demiştik ki işte geçen videoda.
Ya çok karışık ya. O kadar farklı milletten insanlar var ki. Çok Meksikalı çok var. Aşırı Meksikalı var.
Meksikalı vardı.
İspanyolca konuşuyorlar.
Tunuslu görmedim ama arkadaşımız vardı.
Benimkine geldik işte, baharat kokuları eşliğinde bir karşılama. Ben Allah'ım ne oldu dedim, ben ne yaptım? O an işte bak sadece o an dedim ki Allah'ım ben ne yaptım? Geri dönelim. O gün benim için çok zor geçti. O kadar zor geçti ve o kadar üzüldüm ki o gün. Ben burada nasıl iki hafta geçireceğim falan dedim. Sırf o baharat kokusundan yani. Sonra neyse ev arkadaşlarıyla tanıştık falan. Ya aşırı tatlılar ya.
Komik insanlar, tatlı insanlar.
Aşırı tatlılar. Hatta bir tanesiyle aynı serviste çalış, çalışıyoruz. Çalışacağız hatta, hiç daha beraber çalışmadık. Yarın Füru'ya gideceğiz falan. Çok tatlılar. Çok böyle yardımseverler falan. Böyle kendi hallerinde falanlar. Ee, böyle ondan sonra bir o köri kokusuna alıştım yani. O çok normal geliyor bana şu anda. <laughs> İçeriye giriyorum, her yer baharat falan filan ama yok, normal normal geliyor artık yani, sıkıntı yok.
Şimdi yavaş yavaş da böyle hani eve birazcık alışveriş yapmaya başlayınca, hani tabak, çanak bilmem ne tencere falan almaya başlayınca birazcık e, insanın morali, evet, aidiyet hissi geliyor.
Aidiyet duygusu geliyor, mutluluk geliyor.
Bu arada bu aidiyet hissini e, oluşturmak için ben birazcık e, bununla ilgili, yani göç psikolojisiyle ilgili çok fazla göç etmeden önce e, böyle podcastler falan dinlemiştim. Hani videolar izlemiştim, birilerini takip ediyordum falan. Birkaç psikiyatristten şunları öğrenmiştim. Hani kendi kullandığınız eşyaları, günlük eşyaları e, yanınıza alın diye. Ben o yüzden mesela evde kullandığımız, çok severek kullandığımız işte tabağımızı, çanağımızı, e, böyle birkaç bir şeyimizi, demliğimizi falan Türkiye'den getirdim. Biraz tabii ağırlık oluyor, boşuna belki yük oluyor falan. Demlik çok pahalı bu arada burada. E, ama hani böyle bir taba, bardak da olsa, tabak da olsa bunlar böyle bir insanı bir mutlu ediyor. O yüzden onları getirdim. Hani böyle çarşafımı getirdim. Yastığımı, yorganımı falan getirdim. E, bence gayet iyi oldu ki zaten burada yastıklar çok büyük.
Çok çok iyi oldu.
seksene seksen kocaman bir yastık, incecik, kare yastık, kare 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 yastık.
Kare, resmen kare gibi değişik.
Benim normal evde kullandığım hani şey boynum, boynum için kullandığım bu şeyler var ya, ortopedik yastıklar, onları getirdim mesela. Burada yok yani onu ama bir yerde görmüştüm. Neyse.
Çok güzel değildi ama benzerdi.
E, ama yok yani burada hep her yerde o yastıklar var. Yani hastaneye gittiğin zaman hastanede de aynı yastıklar falan var. Böyle bizim başımıza böyle bir olay geldi. Yani bunu bir anlatmak istedik. E, bu arada mesela aile birleşimiyle geleceğini, yani getireceğini söyleyen işverenler olduğunu duyduk başka hastanelerde. E, gerçi burada da varmış herhalde sanırım. Ya, söylemişler mi bilmiyorum gerçi ama e, burada mesela çok fazla evli olup da eşinden ayrı gelen insanlar falan var yani.
Evet.
Bu arada dışarıdan birkaç arkadaşımla konuştum. Farklı hastanelerde aile birleşimiyle geleceklerini söylemiş işverenler. Ama e, daha sonrasında e, aile birleşimi yapamayacaklarını söylemişler. Yani Anerkennung sonrasında e, aile birleşimi yapabileceğini söylemişler ki mesela burada benim ev arkadaşlarım Hintliler. E, onlar söylemişlerdi yani onlar on beş ay falan, on sekiz ay, on iki ay staj yapacak olanlar var aralarında. Hepsi Anerkennung sonrası getirecekleri işlerini. O yüzden bayağı bir kötü yani. Yani bu konuda netleştirin. E, hatta sözleşmenize eklettirin. Bu arada hani bu kadar çok hani hastanelere başvururken önemli olan şey sizin istediğinizin olması. Hani böyle bir hastaneye beni kabul etsin değil.
Tabii canım.
Burada zaten ihtiyaç var. Gerçekten ihtiyaç var. Ama bu şu anlama gelmiyor. Tabii ki de kabul etmiyor. Herkes kabul etmiyor. Neden? Çünkü prosedür kısmı çok uzun. Çok uzun olduğu için işverenin acil ihtiyacı var. Bundan dolayı seni almıyor olabilir.
Yani burada olsaydın hemen belki alacaktı seni ama sen orada olduğun için senin buraya gelmen zaten en az altı ay sürecek. Hani sınavına girmişsin, denklik sonucun gelmiş de diyorum. Hani gelmen en az dört beş ay, beş ay sürüyor yani. Çünkü bizim mesela biz ikinci defa denkliğe başvurduğumuz zaman Hessen'e başvurmuştuk. E, Hessen'da sonucumuz on beş günde geldi.
Kısa sürede gelmiştim.
E, ne zaman geldi?
Evet.
Nisan'da geldi sonuç.
Hatta Paskalya falan vardı yanlış hatırlamıyorsam ya.
Nisan, Nisan'da geldi. Nisan'ın sonunda falan gelmişti. Nisan'dan beri biz işte Ekim'in sonunda anca gelebildik. Yani kaç ayda gelebilmişiz yani. Çok çok yavaş yani.
Evet.
Hani o çalışma vizesinin falan çıkması bayağı yavaşladı. Ee, konuşmam gitti ya. Ee, neyse.
Çalışma vizesi gelecek. Sonra konsolos. Çalışma vizesi gelene kadar zaten çok aşırı vakit geçiyor.
Evet. Bu arada gerçekten Almancayı çalışın, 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 yatın kalkın yani.
üç ayı geçiyor hatta.
Pflegedeutsch mutlaka öğrenin. Burada gerçekten anlamıyorsunuz. Çok sıkıntı çekiyorsunuz.
Almanlarla konuşsan ayrı, Anerkennung yapanlarla konuşsan, Ausländerlarla ayrı.
Herkesin Almancası farklı. Ben diğer videoda da bahsetmiştim.
Ama zor.
Gerçekten hele yani bazı insanlarınkini hiç anlamıyorsunuz. Çok böyle yuvarlayarak yuvarlayarak falan konuşuyorlar. Bazıları çok hızlı hızlı konuşuyor. Bazıları kendince bir Almanca uydurmuş, onu konuşuyorlar. Yani zaten iş diyenin ağzına böyle bir tane çarpasım geliyor falan ya. İş ne ya? İş ne? İh ih.
Ulan cüm cümlelerimizi <laughs> kuramıyoruz da milletin işine takılıyor.
Yani. Ama vallahi sinir oluyorum ya. İş, iş, iş. İş ne ya? İh.
Tamam sen Hochdeutsch konuşursun.
İh yani. Hochdeutsch ich'tir yani. Ama ih yani normalde. İş, iş ne ya? Neyse, okey. Bizim anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir sonraki video için, bir sonraki videoya kadar görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Tschüss, tschüss, tschüss.
Auf Wiedersehen.
<laughs>